Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışman değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada Telegram, X ve Facebook sayfalarımızın linki videonun açıklamalar kısmında var. Sizler de bu videonun altındaki linklerden hem Telegram'dan hem Twitter'dan hem de Facebook'tan bizi takip edersiniz. Videoyu beğenip altına yorum yapıp hype verip e, abone de olursanız yine memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum yapan herkese diyelim. Yine haberde tabii ekstrem bir şey yok. Maksat genel olarak değerlendirmekte ve e, ne var ne yok diye şöyle bir bakmakta. Tabii önemli bir haftadayız dedik. Perşembe ve Cuma günleri de önemli dedik. Son videolarda konuştuğumuzun dışında da şu an için ek bir husus yok. Yani Agrot'ta haftanın önemine, hatta ilerleyen haftaların önemine rağmen kısa vadeli hafif çekilme seyrini devam ettirebileceğini ifade ettik. Çünkü tam olarak şu anda Agrotech tarafının bir e, cazibe göstermediği ile alakalı da konuştuk. O yüzden önceki videolarımızı izlediyseniz zaten e, hani şu soruyu sormuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ya işte endeks yükseldi, yükseliyor, Agrot niye düştü falan gibi saçma bir soru sormuyorsunuzdur e, diye düşünüyorum hiç değilse. E, buradaki de önemli bir husus. Agrot tarafındaki hafif aşağı seyir e, bir süre daha devam edebilir. Ya şuraya kadar düşer, buraya kadar düşer diye bir şey yok. Zaten Agrot böyle bu saatten sonra e, bir satış yapmazlarsa, bir şey olmazlarsa poşet gibi tutup aşağı çekmez zaten. O konuda bir sıkıntı yok. Ama e, nerede bir sıkıntı var? Şurada genel olarak alımla da adam akıllı vuku bulmaz. Anlatabiliyorum değil mi? Yani nasıl ki Agrot'a baktığımız zaman e, fiyatlarda böyle patır kütür düşüş olmazsa e, bunun aksine toplayacak da bir kitle yok. Anlatabiliyor muyum? Genel olarak cazibenin e, dediğim gibi düşük olduğu, düşük seyrettiğini gördüğümüz bir hisse bu şu anda. Agrotech hissesi. Ve bu önümüzdeki etapta da bir süre sürebilir. Bu hafta Perşembe ve Cuma günleri faiz kararı ve e, ne dedik? Kredi derecelendirme kuruluşlarının vereceği kararlardan dolayı bir pozitiflik var. E, fakat bu ve buna benzer hususlar faizin hala yüksek olduğu etapta Agrot'u cazip bir hisse olarak kılmıyor yatırımcı nazarında. E, bütün bunlardan mütevellit olarak Agrot tarafı düşük performansını hafta genelinde de bak hiç yükselmez demiyorum. Fakat performansın yine de düşük kalma ihtimali tabi bulunuyor. Ya bunu unutmayalım.
E, ikincisi, ilerleyen haftalarda ve aylarda da hala faizler görece yüksekken Agrot'un yine e, genel olarak böyle çok ahım şahım işler yapmadığını da e, görebiliriz. Ya böyle de bir durum var. Yine bunları bilerek hareket ederseniz sıkıntı olmaz. Ama yılın daha ikinci yarısı toparlarken özellikle hani iki bin yirmi yedi gibi, e, yirmi yedi yirmi sekiz dönemi diyeyim, yani düşük faiz politikası beklediğimiz dönemlerde, e, de tam aksine ya tam aksine nasıl ki şu anda bu tarz hisseler hiç rağbet görmüyorsa o zaman da bu tarz böyle hani, e, yani ya şey de yapmak istemiyorum, kötülemek de istemiyorum ama böyle abuk sabuk hisseler, abuk sabuk dememdeki sebep de şu, yani patronun ne yaptığı belli değil, neyin ne olduğu belli değil, bilmem ne. Evet bak çok güzel teknolojik faaliyetleri var ama ya gerçekten çok iyi bir şirket Agrotech e, faaliyet bakımından ama yani yatırımcı ilişkileri de bir o kadar kötü. Öyle söyleyeyim yani size. E, teknolojik olarak, teknolojik faaliyet olarak ne kadar ise yatırımcı ilişkileri o kadar kötü. Ya o yüzden de hiç böyle ne olduğunu anlayamadığınızda paralar girebilir o dönemlerde de bu tarz hisselere. Ha, şu andan o zamanları beklemek zorunda değilsiniz. İsteyen yapar, istemeyen yapmaz. Stratejiden stratejiye göre değişir. Ama görünümde budur yani. Böyle de bir durum var. Ha, diyebilirsiniz ki ben niye iki bin yirmi yedi yirmi sekiz dönemine yatırım yapayım? Doğru, siz de haklısınız. E, o zaman yapmazsınız veya da yaparsınız, bilmiyorum işte. Turkcell tarafı da görece, ya şöyle, ben her zaman Turkcell'i kısa vadeli hareketlerde şu şekilde gördüm. yüz lira ve altındayken şu konjonktürde, e, fiyatları düşük. Ufak ufak hareket etmek için. Üzerinde ise, ha üzerinde ise de orta uzun vadeli pahalı değil. Fakat kısa vadeli rekabette diğerlerine göre biraz daha yüksek şeklinde her zaman gördüm. Dolayısıyla farklı hisselerle mukayese ettiğimiz zaman Turkcell şu anda öyle çok düşük şey değil. Ha da yani bazısı oluyor ki, ki bu mantıklı bir bakış açısı değildir. İşte ben bunu her gördüğüm yerden alıyorum, orta uzun vadeli topluyorum ama bilemem. Yani o zaman ilerleyen tabii ki yıllara kıyas ettiğimiz zaman orta uzun vadeli dönem tabii ki Turkcell'in de fiyatı düşük yani. E, bu doğru ama durumlar böyle. Şu an kısa vadeli belli bir zirve gördüğü için devamında red yedi. E, fakat endeksin ilerlemesiyle ben Turkcell'in de burada pozitif performansına devam e, edebileceği görüş ve kanaatinde bulunduğumu ifade etmem mümkündür. Tabi bakalım ne olacak, bizler de bekleyip e, göreceğiz diyelim. Burada da bir sıkıntı yok.
E, durum bu. Enka İnşaat'ın durumu, pahalılık yorumu biraz farklı. Enka İnşaat gerçekten artık belli seviyelerde bulunuyor. Şimdi Enka İnşaat nasıl desem ya sürekli patır kütür yükseldi. Mesela Turkcell'in yatay gittiği son bir, bir buçuk yıllık döneme baktığımızda Enka İnşaat sürekli arttı. Bazı yatırımcılar, yani küçük yatırımcı bilmeyen insanlar bunu duyduğu zaman iyi bir şeymiş gibi düşünüyor. Ya tamam, şey anlamında iyi tabii ki. E, mesela daha makul fiyatlardan ben de topladığım olmuştu Enka İnşaat'ı. Fakat Enka nerede kısa vadeli düşük diyebiliriz? E M A iki yüze değdiği zaman veya altına düştüğü zaman misal. Ama E M A iki yüz noktasına Enka İnşaat son değdiğinden bugüne neredeyse iki kat yükseldi. El insaf değil mi? Yani o yüzden şu anki fiyatlarından bırakın da bir yorum yapmayalım. E, değil mi? Ya böyle de bir şey var işte. E, Tüpraş'a diğer kanalda geleceğiz. O yüzden şimdilik atlıyorum. Çünkü daha detaylı da konuşacağız Tüpraş e, üzerine, öyle söyleyeyim. Girişim tarafıyla alakalı da girişimde sık sık konuştuğumuz, hatta bir iki hafta önce bir konuştuğumuz hisselerden biriydi. E, açılmasını bekliyordum açıkçası. Ki bu konuda da konuştuk. Çünkü özellikle enerji ve bu alanda faaliyet gösteren çeşitli altyapı ve teknoloji şirketlerinde bir açılım var dedik ve bu açılımın önümüzdeki etapta da sürebileceği ile alakalı değerlendirmelerde hatırlarsanız ki bulunduk. Geldiğimiz koşullarda da evet gördüğünüz gibi e, fiyatları belli bir yukarı şey gidiyor. Buradaki yorum da bellidir. Şimdi alınır almaz orta uzun vadeli hala tabii ki çok ciddi bir potansiyeli var. Fakat alacak adam bilecek ki kardeşim bu kısa vadeli kırk yedi düzeltmesi potansiyeli var. İlla olur demiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.